Merhaba arkadaşlar, bugün eski Datça'dayız. Datça'yla arkadaşlar. Yani burada geziyoruz. Dondurma aldık arkadaşlar. Şurada şeyini de göster abi. Gel biraz. Adını göster. Adı Eski Datça dondurması. Atakan Usta. Çok güzel dondurması. Arkadaşlar ben şöyle aldım. Yoğurtla. Bu yoğurtlu dondurma şuradaki. Bu da Oreo'lu dondurma. Oreo'luyu biliyorsunuzdur ama hiç yoğurtlu ben tatmadım yani. Çok değişik. Datça'da olan takipçiler varsa onlar söylesin. Gidelim böyle. Şurada başka bir kafe. Kafe var. Burada da başka kafe var.
Tamam abim benim.
Burada arkadaki bir, arkadaki bir kafe var arkadaşlar. Güzel. Şık duruyor.
Ya asarım değil, yetmiş yaşından sonra ölsem bir türlü, öldürsem.
Şöyle arkadaşlar ara, ara yerler var. Eski Datça bence arkadaşlar çok güzel bir yer. Arkadaşlar şurada ne yazıyor? Can Yücel Sokak'mış burası arkadaşlar. Can Yücel, Yücel Sokak. Şöyle. Burada herhalde şurada inşaat gibi bir şey var.
Ev bu. Çünkü orada bin altı yüz liraya oturuyor.
İleriye gidelim arkadaşlar. Yoğurtlu dondurmanın tadı yok. Tatsız su gibi. Biraz ekşi yoğurt olduğu için. Oreo'lu dondurma çok güzel.
Ben bir şey yapmayacağım. Bak.
Burada el işi, el işleri falan var arkadaşlar. Burası el işleri pazarı sokağıymış arkadaşlar. Dere yanı sokakmış. Şöyle. Şöyle buraları bakın arkadaşlar. Göster. Şöyle. Evlerin numaraları falan yazıyor yanlarda. Çok güzel buralar. Datça köy ürünleriymiş bunlar. Ürünleriymiş arkadaşlar. Şöyle biz düz gidelim. Bu sanırsam daha başka yok ileride. Daha başka bir şey yok. Ama yine biz bakalım. Şurada galiba evler var.
Haksızlık böyle oluyor işte.
Şurada yine güzel kavundan galiba yapılmış onlar. Neyin, neyden olduğunu bilmiyorum. Şu şey olabilir, kabak olabilir galiba.